Evdeki Hesaba hoş geldiniz efendim. Ben Olcay Aydilek. Ekonomiye ilişkin güncel konuları aldığımız programımızda bugün farklı bir pencere açacağız efendim. Biliyorsunuz borçluluk oranı ekonomik krizle birlikte derinleşiyor. Vatandaşların bireysel kredi kartı ve kredi borçları tutarı son aylarda o kadar hızlı arttı ki geldiği nokta rekor. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihinin en yüksek borçluluk oranına ulaştık, tutarına ulaştık. 4 trilyon 788 milyar lira. Sadece vatandaş borçlu değil efendim. Kamu, özel sektör de borçlu. Kamu, Merkez Bankası ve özel sektörün borcu 527 milyar doları buldu. Ve tabii efendim gelirlerimiz azalıyor. Giderlerimiz artıyor ve alım gücümüz düşüyor. Bu borçluluk bizi nasıl etkiliyor? Bireyleri, aileleri, toplumu. Bu konuyu efendim ayrıntılı olarak işleyeceğiz. Programımıza bugün çok değerli bir konuğumuz var efendim. Klinik Psikolog Mustafa Çay. Mustafa Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Olcay Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Mustafa Bey. Mustafa Bey, şimdi az önce de işaret ettiğim gibi vatandaşın bankalara kredi kartı ve bireysel kredi borcu 4 trilyon 788 milyar liraya kadar çıkmış. Bu rakamın kafamızda daha somut oluşması için bir süre öncesine kadar biliyorsunuz 6-0 atmıştık. Bu rakamın yanına 6-0 atılacak. Korkunç bir rakamdan söz ediyoruz. Ve ilk 5 ayda sadece faize ödenen para bu borç için 460 milyar lira. Vatandaş yemiyor, içmiyor ve faize para ödüyor ve tabii ki en önemli konu borçlanmak ve hayat. Bu ekonomik kriz ve bu borçluluk vatandaşta ne tür yansımalar buluyor?
Şimdi Olcay Bey, eskiden hani şöyle bir söz vardı, çok sık duyduğumuz, birçok yerde karşımıza çıkan, hani borç yiğidin kamçısıdır diye bir söz vardı.
Hı hı.
Ve bu altında esasen anlamlı bir şey de vardı. Yani bu ne demekti? İnsan borçlanarak ev sahibi olur, insan borçlanarak bir araç sahibi olur, insan borçlanarak bir yatırım yapar. Hani buradaki borç aslında biraz insanı motive eden de bir borçtu, değil mi? O borç bizi harekete geçiriyordu. O borç bizi hani evet ben şu an borçlanıyorum, çalışıyorum, bir şeyler ödüyorum ama sonra kendim için, ailem için, çocuklarım için güzel bir şey yapıyorum noktasına getiriyordu.
Evet.
Fakat bu bahsettiğiniz borç böyle bir borç değil. Bahsettiğiniz borcun içerisinde elbette ki insanların yatırım yapmak için borçlandığı bir takım tablolar var ama bu borcun içerisinde esasen hayatta kalmaya dönük bir borç var.
Evet, burada ticari krediler buna dahil değil.
Çoğunlukla.
Bu 4 trilyon 788 milyar liraya ticari krediler dahil değil. Evet.
Yani biz bunu aslında biraz insanların hayatta kalmak için, temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için ya da geçmişten gelen bir takım baş edemedikleri finansal sorunları kapatabilmek için, hani hep klasik haberlere de konu olur ya, bir kredi kartını öbür kredi kartıyla kapatan, sonra onu diğeriyle kapatan, bir bakmışsınız domino etkisi gibi 15-20 tane kredi kartını döndürerek aslında tırnak içinde hayatta kalmaya çalışan insanların total borcundan bahsediyoruz burada ve bu gerçekten korkunç bir rakam.
Evet. Doğru. Hı hı. Hı hı.
Şimdi borç dediğimizde aslında bir eksiklikten bahsederiz. Yani birine borcunuz varsa orada açık kalan bir şey vardır. Orada kapanmamış bir şey vardır. Aklınızın bir tarafında sürekli o vardır. Yani başınızı yastığa koyduğunuzda bilirsiniz ki o borç sizin için önemlidir. Birilerine bir söz vermişsinizdir, bir vaatte bulunmuşsunuzdur. Ya da siz borç almışsınızdır ve bunu çeviremediğinizde psikolojik anlamda gerçekten bu sizde bir tıkanıklık nokta korkunç baktığımızda insanların finansal tabloları, zihinlerinin içindeki gelecekle alakalı o psikolojik karanlık tabloyu da bize maalesef gösteriyor. Çünkü refah dediğimiz şeyin içerisinde bir akış vardır ve bu akışı bozan şey de borçtur. Çünkü borç aslında mevcut hayatınızı idame ettirmek için paranın akması değil de geride sürekli devam eden, açık kalan, dolmamış, bitmemiş şeyleri kapatmak için sürekli ekstra bir çaba harcamak demektir.
Hı hı.
Yani bu aslında dibi boş bir ya da dibi delik olan bir kovayı suyla doldurmaya çalışmak gibi.
Hı hı.
Birçok insan yaşıyor. Birçok insan borç öderken aslında gerçekten kendisi için bir şey yapmadığını, sadece o borcu ödeyerek, o açığı kapatarak normale dönmeye çalıştığını düşünüyor ve bu çok kötü bir psikoloji. Bakın bu cümleyi tekrar edeceğim. Normal akışa dönme hayali var birçok insanın borcu kapatırken. Fakat bu faizlerle, zamanın geçmesiyle, işte belki kredi kartlarının o minimumunu, asgarisini ödeyerek bir türlü o kartı kapatamamakla bitmeyen, sürekli dibi delik olan, altı delik olan bir kovayı doldurma çabası gibi bir şey çıkıyor ortaya. Bu bir zaman sonra tabii insanın motivasyonunu bozuyor.
Tabii.
Çünkü diyorsunuz ki ne için çalışıyorum?
Hı hı.
Diyorsunuz kadar sabah gidiyorum, akşam geç saatlere kadar çalışıyorum. Kazanıyorum evet. Belki kazanıyorum. Fakat kazandığımı da o dibi delik olan, altı delik olan kovaya sürekli su doldurarak bir şekilde, ya bu sokağı temizlemek gibi bir şey. Bu dağları temizlemeye çalışmak gibi. Bu yani o boş dibi delik olan kovayı doldurmaya çalışmak gibi aslında. Borç dediğimiz şey kapanmadığında, bitmediğinde sonsuz bir döngü şeklinde karşımıza çıkıyor. Çünkü bu ay çalışıyorum ama geçen aydan kalan borçlarım var.
Hı. Tabii.
Yani önümüzdeki ayın borçları var. İnsanlar ya bugün baktığınızda bugün doğan bebekler bile ülkemizde maalesef bir borçla doğuyorlar. Yani o bugün bir bebek doğduğunda
Doğru. Çok yüklü borçla doğuyor hem de. Evet, evet.
doğuyor. Yani bu gerçekten de çok sıkıntılı bir tablo. Dolayısıyla bu borç dediğimiz kavram sadece hani finansal anlamda hayatımızı etkileyen bir şey değil. İşte baktığımızda hesabımız eksi bakiyeye düştü. Kredi kartımız işte asgariyi ödedik ama hala bir açık. Bu değil aslında. Bu başımızı yastığa koyduğumuzda bizi uyutmayan bir şey. Bu insanların arasında dolaşırken, sohbet ederken, konuşurken özgüvenimizi düşüren bir şey.
Hı hı.
Bu elimiz herhangi bir şey almaya giderken bize dur senin borcun var diyen bir şey.
Doğru.
Bu bir anne baba için çocuklarının istediği bir şeyi o anda alamamanın vermiş olduğu mahcubiyet demek. Peki ne yapacağız?
Hı hı.
Ne yapacağız? Yani bu borç elbette ki ülkenin genel şu anki ekonomik tablosuna baktığımız zaman sanki bu sonsuza kadar böyle devam edecekmiş gibi bir karanlık tablo da ortaya çıkıyor ama bu evet o 4 milyar küsürlük borcun içerisinde tabii ki ekonomik anlamda göstergelerle ya da ülkedeki durumla alakalı bir şeyler var. Ama bireysel anlamda biz ne yapabiliriz? Yani bireysel anlamda bu özellikle biraz da tasarruf bilinci gerçekten bizim ülkemizde aslında tam da belki olması gerektiği kadar yerleşmiş değil. Bu tabii hani ekonomiyle alakalı bir şeyleri çok masumlaştırmak anlamında bir ifade değil ama buna ilaveten tasarruf bilincinin yani özellikle borçlu olduğumuz zamanlarda bile elimize geçen, şimdi izleyicilerimiz diyebilir ki ben bu kadar borç içerisindeyken nasıl tasarruf yapacağım, ama %10'luk bir kesimi bile, %10'luk bir minicik bir tutarı bile alıp da kenara en azından tasarruf amaçlı koyduğumuzda, bakın bu belki de problemlerimizi çözmeyecek ama bir yerde benim borcum var fakat biriken küçük de olsa bir tasarrufum, bir param var inancı, o paranın varlığı, yani tasarruf için ben borç içinde olsam da bir şeyler yapıyorum düşüncesi psikolojik anlamda insanları bir nebze de olsa rahatlatır. Çünkü teraziyi biraz dengelemeye de ihtiyacımız var.
Oradan Mustafa Bey, orada az önce siz aslında işaret ettiniz ama böyle dokunup geçtiniz. Şimdi 22.104 lira asgari ücret. En düşük emekli aylığı işte yeni zamla birlikte 16.881 lira. Şimdi Türk İş açıkladı. 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 26.000 lira. İşte asgari ücretlere karşılaştırdığınızda sadece asgari ücret yeme içmeye bile yetmiyor. Yani bırakın yeme içmeyi, yaşamınız, siz söylediniz ya, yaşamda kalmak için bu ücretler, bu gelir inanılmaz düşük. Değil tasarruf, o tasarruf açığını tam da bu nedenle borçla kapatmaya çalışıyoruz. Şimdi orası devam edeceğim. Şimdi bu borç meselesi, hani bizde geleneksel bir söz vardır ya, alan el veren el,
Evet.
veren el ol denilir. Alan el bir mahcubiyeti, bir eksikliği, bir boyun eğmeyi beraberinde getiriyor herhalde, değil mi? O zaman aile dinamikleri de çok etkileniyor mu bundan?
Çok fazla tabii ki. Çünkü yani bu borç dediğimiz şey bir eksiklik oluşturuyor. Bir noksanlık hissi oluşturuyor. Bir mahcubiyet hissi. Yani bir şeyi almak istiyorsunuz ve alamıyorsunuz. Yani bunun az önce de kısaca geçtik ya, bir anne baba için düşünün. Çocuğunuz bir şey istiyor ve bunu alamamak yani bir anne baba için hayatta herhalde en büyük acı verici, en ağır darbedir.
En ağır darbedir, evet.
Dolayısıyla bunun altında ezilirken sadece biz parayla savaşmıyoruz. Biz aslında bir özgüven savaşı veriyoruz. Biz aslında bir varoluş savaşı veriyoruz.
Hı hı.
Bir de her şeyi bir tarafa bırakın. Yani her şeyi kenara koyalım. Şimdi ekonomik göstergeler, borçlar vesaire. Ya biz hala bakın 2025 yılında daha o Maslow'un işaret ettiği en temel aşağıda o piramitteki en aşağıdaki bölümde hayatta kalma, yani var olma, hani yeme içme, barınma, bakın bunlar çok insani ve çok temel şeyler. Yani en bırak, bırak Kesinlikle bırakın tatilde sosyalleşmeydi, felsefe yapmak, kendini geliştirmek, yani onları bırakın daha böyle hani ben ne yiyeceğim?
En temel gereksinimler. Hı.
Şimdi sabah kahvaltıda tamam simit yedim, çay içtim, evde bunu yaptım, evde bunlar vardı. Ama ben ne yiyeceğim? Ben öğlen ne yiyeceğim? Ben akşam ne yiyeceğim ise ki böyle maalesef.
Evet.
Çünkü bakıyorsunuz kiralar, faturalar, ek giderler. Yani insanların hiçbir şey yememesi, içmemesi gerekiyor ki temel hani bu faturadır, barınma ihtiyacıdır, konut giderleridir vesaire. Dolayısıyla böyle bir durumda bu gerçekten acı da bir tablo. Çünkü yani biz bu kadar teknolojinin geliştiği, medeniyetin ilerlediği, bilgi birikiminin artık böyle bütün çağlardan beri gelip de damıtılıp en saf haliyle insanları refaha getirmesi beklenen bir çağda hala böyle toplumun büyük bir kesimi bir hayatta kalma savaşı veriyorsa bu sosyolojik açıdan, psikolojik açıdan gerçekten dikkate alınması gereken bir tablo.
Tabii.
Hani bunu geçici bir tablo olarak gördüğümüzde katlanılabilir ama şu anki göstergelere baktığımızda bu ne kadar sürecek bilmediğimiz, sonunu görmediğimiz, hani evet bir tablo var ama şu kadar dayanıp diyebildiğimiz bir şey de değil.
Belirsiz.
Tamam dayanalım. 3 ay mı dayanacağız? 1 yıl mı? 5 yıl mı? Bunu görememek belki şu anki ekonomik tablonun daha çok ötesinde acı veren bir durum diye düşünüyorum.
Çok daha yakıcı olan değil mi? İnsan zihni için en önemli, en büyük sorun herhalde belirsizlik.
Evet.
Yani işi bir çerçeveye aldığınızda zihin rahatlıyor ama şu anda belirsizlik var.
Kesin.
Bugün mü, yarın mı, şu mu olacak, bu mu olacak filan diye sürekli bizi meşgul eden, efkara iten, hüzne iten bir süreç yaşıyoruz. Şimdi Mustafa Bey, tabii bu gelirle ilişkili olarak siz beslenmeyi söylediniz. Şu anda fotosentez yapsa Yani en düşük emekli aylığı alanlar ve asgari ücretliler. O aldıkları ücret, hani yeme içme dışındaki giderlerinden söz ediyorum, ona bile yetmeyecek. Şimdi biliyorsunuz doğalgaza zam yaptılar. Kış ayı geldiğinde ortalama, hani o da ısınabilecek bir evden söz ediyorum. Ben birçok aileye gidiyorum kış aylarında, dar gelirler yakmıyorlar. Battaniyenin altında oturuyorlar. Soğukta günlerce kışın geçmesini bekliyorlar. İşte yakıt masrafları, elektrik masrafı, su masrafı, kira masrafı ve diğer masraflar alabildiğine artmış. Şimdi burada bir özgüven sorunu yaşadıklarını söylediniz insanların. Ve bu derin bir anksiyeteye ve psikolojik bir takım yarılmalara yol açıyor mu? Yani örneğin sosyalleşmeye, kapalı olma, kişilikte bir takım sorunlara yol açıyor mu acaba? Size gelen danışanlarınızın durumu nedir acaba?
Şimdi bu aslında biraz da şöyle, insan hani var olan yaşadığı hayat standardında bir kopuş yaşadığı zaman bunun acısı daha fazla oluyor. E, ama kişi bunun farkında değilse ya da böyle bir ihtiyacı ve beklentisi yoksa buna katlanması biraz daha kolay olabiliyor.
Hı hı.
Örnek veriyorum, sizin ekonomik anlamda bu yaşadığınız problemlerden önce hayatınızda işte çok güzel dinamikler var, çok güzel sosyal aktiviteleriniz var ve bunlara güzel kararınca harcamalar yaparak da hem sosyal hayatı hem de normal evinizin dengesini koruyabiliyorsunuz. Ama bu ekonomik krizle, borçlarla birlikte bu kalemlerden azaltmak, örneğin sosyal ve kültürel aktivitelerinizi kesmek, işte sürekli işte ayda birkaç kez kitapçıya gidip birkaç kitap alıyorsanız bunu geride bırakmak, işte bir kursa katılıyorsanız bunları yok etmek, ailece hafta sonu işte bir kahvaltıya bir yere, bir mekana gitme rutininiz varsa bunları kesmek. Hani var olan dengede, var olan rutinde bir şeylerin kopması insanları daha fazla acıtıyor. Daha fazla aslında bu anlamda özgüven eksikliği yaşatıyor. Kişinin böyle rutinleri yoksa tabii ki böyle bir ihtiyacı da olmuyor. Dolayısıyla katlanmak biraz daha kolay oluyor. Özellikle belli bir hayat standardını yaşamış olan, belli bir entelektüel birikime, belli bir kültürel altyapıya, belli bir eğitim seviyesine sahip olan insanların bu borçlardan ya da ekonomik krizden dolayı hayat kalitelerinin düşmesi aslında gerçekten çok ciddi bir acı. Ve ülkemizde bakıyorsunuz aslında bu tablo çok çok yaygın. Çünkü yani eğitimli işte baktığınızda işte daha önceden birçok şeye sahip olan insanlar bu kriz dolayısıyla borçlanarak ya da farklı nedenlerle o hayat standartlarını, o rutinlerini kaybetmiş durumdalar. Ve bu acı, çünkü insan sadece hayatta kalmak için değil, sosyalleşmek için de bir istek duyuyor.
Daha iyi yaşam için, sadece yaşam için değil, daha iyi yaşam için değil mi? Bir varlıktır insan, evet.
Sadece yani sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi hani fotosentez yaparak yaşamak gibi bir şey ise bu gerçekten de çok ciddi, çok büyük bir problem. Ve insanlarda elbette ki bahsettiğiniz gibi bir özgüven problemi yaşatabiliyor. İnsanlarda çok ciddi bir anksiyeteye sebep oluyor. Ve gelecek kaygısı belki de bu anksiyete türleri içerisinde en tuhaf olanı. Çünkü klasik bir anksiyeteyle yani anlık bir durumla baş edebilmek daha kolaydır. Çünkü tepkinizi verirsiniz, uzaklaşırsınız, üzerine gidersiniz, maruz kalırsınız ya da çeker gidersiniz, bir şekilde halledersiniz ama gelecek kaygısı dediğimiz şeyde çok daha büyük bir tablo var.
Tabii.
Çünkü bir bilinmezlik var orada. Yani gelecek neye benzeyecek?
Hı hı.
3 ay sonra beni ne bekliyor? Bir yıl sonra beni ne bekliyor? Bu soruyu insanlar yanıtlayamadıkları zaman bu kaygı uyurken de, uyanıkken de, çalışıyorken de devam ediyor.
Hı.
Haliyle tabii gün içerisinde de bu kaygının devam etmesi iş performansını da etkiliyor.
Etkiliyor tabii.
Öyle sinsi bir şey ki yani bir yere dokunduğunuzda bu sadece orayı değil birçok metastaz yapıyor aslında. Buna bakın şey diyebiliriz.
Hı.
Ekonomik metastaz diyebiliriz buna. Finansal metastaz diyebiliriz.
Evet.
Yani borçlarımız bir yerde başladığı zaman metastaz yapıyor. Tıpkı bir yerdeki bir kanser hücresinin başka yere sıçraması gibi maddi sorunlar eve yansıyor. Evdeki sorunlar işe yansıyor. İşteki sorunlar daha da büyüyor. Bizim hayatımızı karmaşıklaştırıyor. Sosyal hayatımız bitiyor, aile ilişkilerimiz. Ya çok da karamsar bir konuşma gibi oldu ama maalesef bu borç dediğimiz şey biraz böyle işte.
Evet, maalesef.
Borç kesinlikle.
Kesinlikle öyle. Şimdi sizin ben vatandaşlarla sıkça temas kurduğunuzu, onlarla ilişki kurduğunuzu biliyorum efendim. Değişik şehirlere de gidiyorsunuz. Önce şuradan başlayayım. Bu gençlerin önemli bir bölümü için şöyle bir tasnif var. Ne işte ne okulda. Gençlerle kurduğunuz temasta elde ettiğiniz gözlem, izlenim nedir efendim?
Gençlerde de maalesef şöyle bir şey var. Yani bir umutsuzluk, bir karamsarlık, gelecekle ilgili beklentilerinin aslında karşılanmayacağına dair bir inanç da var.
Hı hı.
Çünkü fark ediyor birçok gencimiz. Yani Türkiye'de maalesef çoğu insan eğitimini aldığı konuda çalışamıyor. İşte atamıyor ya da işte bürokratik engellere takılıyor ya da o konuda yeterince tatmin edici, işte örnek veriyorum hani birçok bölüm var ama sanat tarihi okuyan bir gencimizin çalışabileceği alanlar o kadar sınırlı ki özgürce eğitim aldığı ve severek okuduğu alanla ilgili yapabileceği çok şey yok aslında.
Maalesef.
İşte sanat tarihinden örnek verdik birçok bölüm için böyle ama
Örneğin felsefe bölümünü okuyan değil mi? Çok az çalışma olanağı var.
çok severek de okudu.
Evet.
Yapabileceği şeyler o kadar sınırlı ki. Felsefe alanında özel sektörde bir şey yapamıyor. İşte akademisyen olmak istediğinde önünde farklı farklı engeller var. Çünkü çok fazla Türkiye'de mezunumuz da var ve bu mezunlar maalesef
Gazetecilik okullar için de söyleyebiliriz benim mesleğimden.
Evet evet, değil mi? Ya birçok meslek için bu böyle gerçekten.
Kesinlikle.
Ve sonra insanlar hani ben nasıl para kazanabilirim? İşte yani kolluk görevlisi olma hayali kuruyorlar belki de bir şekilde ya da bir zincir mağazada kasiyerlik yapan ama çok iyi eğitim almış gençlerimiz var.
Maalesef. Evet.
Özel sektörde işte asgari ücretle çok da aslında aldıkları eğitim onlara farklı şey yaptırabilecekken potansiyelinin altında çalışan gençlerimiz var. E şimdi bunu görünce insanlar hani keyif alarak, severek, isteyerek okudukları bir bölümü değil de bugün baktığınızda ben nereden kolay atanabilirim ya da nerede kolay iş bulabilirim dedikleri bir şeye dönüşüyor.
Hı hı.
Bu insanlar da tabii ki kendileriyle alakalı benlik algılarını da etkiliyor. Çünkü yani ben istemediğim bir işi yapmak zorunda kalıyorum. İstemiyorum onu belki ama yapmak zorundayım.
Hı hı.
Çünkü istediğim şey, sevdiğim şey, hani eskiden klasik bir söz vardı. Ya yaptığın işi sev ya da sevdiğin işi yap.
Tabii.
Bugün günümüzde pek öyle olmuyor. Yani insanlar sevdiği işi pek yapamıyorlar. Çoğunluk açısından söylüyorum. Yaptığı işi de sevmek mümkün olmuyor çünkü yaptığı iş ona maddi anlamda da çok fazla bir getiri sağlamadığı için. Böylesine bakın, ekonomik krizin olduğu ülkelerde insanlar kolay kolay mutlu olamazlar Olcay Bey.
Evet.
Ekonomik krizin olduğu ülkelerde, ekonomik göstergelerin bu şekilde olduğu ülkelerde insanlara böyle zorla hadi gülümseyelim, hadi zıplayalım, parka gidelim, spor yapalım, hadi mutlu olalım olmuyor. Çünkü insanlar ne yaparlar?
Hı hı.
Ya gidin siz saatlerinizi sokakta, parkta geçirin. Gidin bir hafta tatil yapın, bir hafta sonra döndüğünüzde o faturaları gördüğünüzde yine kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Dolayısıyla bu sorunun, bu ekonomik problemlerin gerçekten ama gerçekten kalıcı olarak çözülmesi gerekiyor. Bu da elbette ki bireysel değil, yani topyekün işte bu bir kamunun problemi, bu ekonomi yönetiminin problemi, bu işte birçok farklı değişken hepimizin kesinlikle bilmediği zaman sadece anı kurtarıyoruz.
Hepimizin sorunu aslında. Hepimizin sorunu. Tabii Mustafa Bey, son bir sorum. Şimdi bu yaşadığımız ekonomik sorunlar, kriz, aile birliğinin bozulmasına, boşamaların artmasına yol açıyor mu acaba?
Muhakkak muhakkak, çünkü aile birliğinin bozulmasında bu boşanmalarda en önemli
Neden?
kalemlerden bir tanesi, problemlerden bir tanesi ekonomik sorunlar.
Hı hı.
İnsanlar ekonomik sorunlar dolayısıyla aslında hayat kaliteleri düşüyor. Hayat kaliteleri düştüğü zaman tartışmalar başlıyor. Birbirlerine bazen ekonomik anlamda sataşabiliyor çiftlerde ya da bundan dolayı bu işte bir şey oluyor ve gündeme geliyor. İnsanlar onur ve gurur meselesi yapabiliyor. Tartışmalar, kavgalar, birçok şey. Bunların altına baktığınızda yine maalesef ekonomik anlamda problemleri görüyorsunuz. Çok ciddi oranda yaygın boşanma sebeplerinin başında, yani en hatta birinci kalem diyebileceğimiz noktada bile, evet şiddetli geçimsizlik kategorisidir genellikle ilk akla gelen ama bu şiddetli geçimsizliği tetikleyen şeylerden biri en neden olarak baktığımızda budur.
Kök neden bu olabilir. Hı hı.
Yani kimse gidip de ben paradan dolayı eşimle boşanıyorum demez tabii ki, parasal sorunlardan dolayı, ama biz anlaşamıyoruz, geçinemiyoruz.
Tabii.
Neden geçinemiyoruz? Tartışıyoruz. Niye tartışıyoruz? Çünkü evde bu yok. Bunu istiyorum olmuyor. Bunu yapamıyoruz gibi nedenler. Bunların altında yatan sebep de kesinlikle ekonomik nedenler.
Mustafa Bey çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun, programımızda katkıda bulundunuz. Bir başka programda görüşünceye değin. Hoşça kalın.
Ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Efendim evdeki hesaptan bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye değin. Hoşça kalın.